Merhaba arkadaşlar, bir indir kaydol nokta com yardım videosu tekrar karşınızdayım. Bu videoda size Windows mağaza, e, Windows onda mağaza açılmıyorsa bunu nasıl düzelteceksiniz bunu anlatacağım. İlk önce indir kaydol Windows mağaza yazıyoruz. Niye? Çünkü e, çalıştırmanız gereken kodlar var arkadaşlar. O kodları burada bulacaksınız. Görüyorsunuz Windows on mağaza açılmıyor sorunu çözümü. Şimdi e, tek bir çözüm yok. Birden fazla çözüm var. Ben size en olası çözümlerden, hatta e, sorunun neden kaynaklandığını anlamanızı sağlayan şekilde de, e, çözümleri sunacağım. Birinci çözüm arkadaşlar denetim masası. Tüm denetim masası öğeleri, kullanıcı hesapları, kullanıcı hesaplarını yönet diyorsunuz. Bu ekrana geliyorsunuz. Bu ekranda arkadaşlar ekle diyerek mesela e, Aykut diye bir kullanıcınız var. Aykut iki diye bir kullanıcı açın. Daha sonra oturumu kapat deyin. Ya burada parola falan verebilirsiniz. Hiç gerek yok. E, parola falan da vermenize gerek yok. Aykut iki diye bir kullanıcı açın. Sonra Aykut iki kullanıcısıyla Windows'a giriş yapın. Windows'a giriş yaptığınızda Windows mağazası açılıyorsa sizin var olan kullanıcınızın ayarları bozulmuş demektir. Bunun bir sürü nedeni olabilir. Ee, en kolay çözümlerden birisidir bu. Yeni bir kullanıcı açıp onunla Windows mağazayı açmak. Ama siz diyorsunuz ki ben, ben eski kullanıcımı istiyorum. O zaman ikinci çözüme geçiyorsunuz. Ee, en olası nedenlerden birisi de arkadaşlar tarih ve saat ayarları düzgün olmayabilir. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Biliyorsunuz şu sağ alt köşede şöyle göstereyim. Ee, görev çubuğunun hemen yanında biliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ee, burada tarih saati ayarla diyorsunuz. Tarihin ve saatin tamamen doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela U T C İstanbul olması gerekiyor. Eğer ki saat ve tarih doğru değilse yine Windows mağaza açılmayabilir. Eğer e, şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Eşitle diyorsunuz tarih ve saati. Otomatik olarak eşitleyip saati internetten çekip düzeltebilir Windows. Daha sonra arkadaşlar e, şu komutu çalıştıracağız. Bunun için arkadaşlar sol altta arama kısmını biliyorsunuz. Buraya C M D yazıyoruz. Komut sistemine tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar V S collect yazıyor. Enter'a basıyoruz. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Ee, ama işlem bittiği zaman, yüzde yüz olduğu zaman arkadaşlar bilgisayarı yeniden başlatın. Sonra mağazayı tekrar açmayı deneyin. Açılmazsa V S reset komutunu yazıyoruz bu sefer. Yine aynı şekilde C M D'yi açıyoruz. Yönetici olarak çalıştır derseniz çok daha iyi olur. Onu da nasıl yapacağınızı şöyle göstereyim. C M D dediğiniz komut sistemine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Ondan sonra ee, buradaki V S collect'i yazmıştık hatırlıyorsanız. Bu sefer V S reset exe'yi kopyalayıp yapıştırıp Enter'a basıyoruz. Yine bilgisayarı e, biraz işlemler sürecek. Yeniden başlatıp mağazaya girmeyi deneyin. Beşinci yöntem arkadaşlar e, şu şekilde yapılıyor.
Şu sağ alt köşede biliyorsunuz e, bir e, ne diyelim baloncuk var. Oraya gelip tüm ayarlara gelip zaten burada görüyorsunuz sırayla veriyor. Tüm ayarlar, uygulamalar, özellikler. Buradan Store'u seçiyorsunuz. Buradan da Microsoft Store'u seçiyorsunuz. Bu dört numara görüyorsunuz. Bunu seçtiğiniz zaman arkadaşlar karşınıza Microsoft Store'u sıfırlayabileceğiniz bir pencere geliyor. Buna tıklayın, sıfırla deyin. Bu da yine biraz e, zaman alacaktır. Sıfırlama işlemi bittikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Mağazaya girmeyi deneyin. Altıncı çözüm arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz denetim masası, tüm denetim masası öğelerinde sorun giderme var. Şurada. Buna tıklıyorsunuz. Burada tümünü görüntüle diyorsunuz arkadaşlar sol tarafta. Sonra burada Windows mağazası uygulamaları var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman sorun giderme e, ekranı size tek tek e, çözümler sunacak. İlk önce kontrol edecek. Diyecek ki e, şurada bir hata buldum, bunu düzelt. Şurada bir hata var, bunu düzelt gibi ya da hata bulamadım diyebilir. Hani bu şekilde e, bilgisayar sorununu, yani Windows mağazası uygulamasının sorunlarını giderebilir. Hatta kendi otomatik de bunu yapıyor. Yani kendisi bir sorun bulup bunu otomatik de düzeltebiliyor. Aklınızda olsun. Bu da olmadı. Yedinci çözüme geçiyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu birinci çözümde yine aynısı. Yeni bir hesap açıp bu bilgisayarla hani şey yapıyorsunuz. Mağazanın açılıyor mu yine bir kontrol ediyorsunuz. Ee, hani yeni bir hesap sorununuzu çözüyorsa e, onu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü o da işe yaramıyorsa arkadaşlar tek çözüm format atma. Onu da burada gördüğünüz gibi Windows on U S B ile format atma göstereyim ben size. Ee, nasıl U S B oluşturacağınızdan tutun arkadaşlar. Ee, bununla nasıl format atacağınıza kadar tüm detaylı bilgiler veriliyor. Şurada da YouTube videolarıyla format öncesi işlemlerden format esnasındaki işlemlere, format sonrası işlemler e, detaylı bir şekilde bilgi veriliyor. E, bu konuyla ilgili de olsa, formatla da ilgisi olsa e, sorularınız varsa yorum kısmından bana sorabilirsiniz ya da bu videonun altında yorum olarak bana sorabilirsiniz. E, her zaman size en kısa sürede yardımcı olmaya çalışıyorum. E, bana destek olmak isterseniz YouTube kanalımı beğenebilir, abone olabilir, bu videoyu beğenebilirsiniz. Başka bir indir kaydol videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.